Onunla konuşuyordum. Bu sırada boşalttım alışverişleri poşetlerden. Şöyle kabak lifi aldım. Kabak lifi mi deniyor artık ne? Bilmiyorum. Levin'in eşyalarını da bununla yıkayacağım. Şuraya koyuyorum. Bunları sonra keseceğim. Şöyle hatta kameranın şeyini bozmuşum. Şuraya koyayım. Onları keseceğim. Sonra işte şöyle bir şey aldım English Home'dan. Bunları falan daha sonra buraya çıkarttığımda göstereceğim. Şimdi çünkü çok hızlı bir şekilde bu eşyaları yerleştirip benim evden çıkmam gerekiyor. Çünkü Lavin annem de alışveriş daha rahat yapalım diye onu oraya bıraktık. O yüzden o hazır duruyorken orada alışveriş yaptık. Kıymayı böldüm zaten gördünüz. Peynirleri böldüm. Buzluğa koyacağım onları. Şöyle bir de gösteririm zaten aldıklarımızı. Hatta şöyle direkt göstereyim ben. Evet döndü. Tekte döndü. Şöyle bir alışveriş yaptık. Hop. Şöyle. Şimdi çok hızlı bunları yerleştireceğim.
Evet, şimdilik çıkıyoruz. Sonra devam edeceğim. Toparlanınca buralı. Zaten saçım başım o kadar dağınık kötü ki annemlerde duş aldım. Artık yarın falan ya da akşam birazcık tipimi düzeltip öyle devam ederim videoya. <laughs> Şimdilik çıkıyoruz evden. Biz şimdi uyandık. Duşumuzu aldık. Lavin'le birlikte. Lavin de yıkandı. Şimdi birazcık Lavin bu kadar tatlıyken size de bir selam verelim dedik. Ay! Ay! Ne oluyor? Ay! Oraya mı gideceksin? Ona mı gideceksin? Buraya mı geleceksin? Tut. Tut. Şuraya bir alayım sizi. Ondan önce bir tuz koyalım. Kilitledik. Şimdi şöyle tabaklar aldım. İşte çerez koyarım ya da işte mesela kahvenin yanına tek çeşit bir tatlım oluyor. O yüzden büyük tabakları kullanmaktansa hani şöyle küçük tabaklar daha tatlı oluyor diye. Bir de bunların benzer yıldızları var bende. Öyle takım olsun dedim. İndirimdeydi bu arada. Waikiki Home bölümünde %20 indirim vardı. Etiket fiyatı 129 lira. Ama %20 indirim var şu anda. 6 tane yaptım bunlardan. Şöyle 6 set yaptım. Bu ne, yapışkan mı? Evet, yapışkanmış, bir şey yok. Yıkayacağım zaten birazdan bunları. Böyle 6 tane, bence çok tatlı bunlar.
Şöyle ikili bulaşık deterjanı ve domestos koymak için şey aldım. Benim şu an kullandığım da AC Waikiki Home. Domestosum sürekli bu tezgahta duruyor benim yani. Onu kaldır indir yapmaya üşendiğim için genelde bu tezgahta duruyor. O yüzden şöyle bir şeyin içinde dursun bari dedim. Kötü duruyor. Böyle ikili aldım. Bunlar zaten çok güzel ve çok uygun fiyatlı. Etiket fiyatı 600 lira. %20 indirimli. Çok güzel şeyler gelmiş gerçekten bu Waikiki Home'a. Benim buraya da bu siyahların çok yakışacağını düşündüm. Baharat sepetimde aynen böyle demir ve siyah. Ocağım falan da siyah. Bulaşıklığım da siyah. Anneciğim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle bir şey. Bu da. Bu nerede? Bu da şurada kalsın. Bunların da içlerini dolduracağım. Yıkayacağım. Şunları da yıkayacağım. Ama ondan önce kabak lifi aldığımı söylemiştim. Bunu bir keseceğim. Şu kırçıllı görüntüsünü sevmedim. Orayı da keseceğim. Aa, çok güzel durdu. Tam oraya göre. Aşkım. Baban geldi. Şöyle şöyle boyutlarda bulaşıklar için yapıyorum.
Neydi?
Ha, kabak çekirdekleri var içinde.
Kerimcan ne diyordu? Zırılcan.
Zırılcan.
Kerimcan, Zırılcan.
Evet, hallettik. Şimdi şu büyük olan 4 tane parçam var burada. Bunlar banyoya gidecek. Şöyle ayırıyorum. Bu çöp olacak. Şunlar da bir tane zaten buraya koydum bulaşıklar için. Bunlar da işte şu küçük ya da şu falan lavin için olabilir, ince biraz. Bakacağım. Ya da küçük bir tane ayırırım. Sadece onun şeyleri yıkansın diye. Ondan sonra yıprandıkça yenisini bulaşıklar için kullanacağım.
Şuraları bir toparlayayım. Şunları yıkayayım, şunları doldurayım, geliyorum.
Gıdıklanıyor göbeğinde.
Babanla mı oynuyorsun?
Aşkım benim.
Babanla mı oynuyorsun?
Seni gördüğü an şey yapıyor, ilgisi dağılıyor bak.
Tamam, beni görme. Ben yokum.
Ben onu öptüm, bana kızdı, ben
Mazlum'la Lavin şeye gitti. Aşağı bahçeye çiçekleri sulamaya. Ben de böyle bir sakin kafayla kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Dolapta yapmam gereken bir sürü şeyler var. Dün kaşar peynirinin tereyağını öylece koydum. Onları bir doğramam lazım. Buzluğa, difrize atmam lazım. Ondan sonra meyveler var yıkanması gereken. Onlar yıkanacak. Ve daha bir sürü şey. Şimdi ben bir kahvaltı hazırlayayım. Çünkü ellerim böyle bayağı dolu. Ondan sonracığıma kahvaltımızı yapalım. Sonra görüşürüz. Unutmuşum. Şimdi kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı topladım ve şimdi size bir şey göstereceğim. Şu Simple Clean diye geçen markanın. Yani İlla ki duymuşsunuzdur. Bunun pembesini almıştım ayakkabılar, kıyafetler için. Bir de mavisini almıştım. Mavisinden aşırı memnunum. Pembesini yani çok hani kısmen leke çıkarıyor, çıkartmıyor tartışılır. Şunu göstereceğim şimdi size. Bakın. Şunu göstereceğim. Benim bulaşıklığım siyah ve hep böyle kireç su lekesi oluyor. Ve ben bunu 2-3 günde bir şununla böyle göstereceğim şimdi. Şöyle sıkıyorum buna. Bunu şöyle bulaşık süngeriyle aralardan biraz sürtüyorum ilacı. Aşkım. Lavin sesini keşfetti. O yüzden kulaklarımızın pasını siliyor bu şekilde. Efendim. Söyle.
Bir dakika, datada işaretlemişsiniz diyor, anlamadım.
Söyle. Söyle. <laughs> Ne diyordun az önce?
Ha, sen tanımlamışsın ama adamı arabayı daha önce tanımlayacağız demişsin.
Evet. Oo.
Muhtemelen adam bir daha.
Oo.
Evet. Şimdi size ne göstereceğim bakın. Arkadaşlarımız Lavin'e mayo almış. Onu göstereceğim. Çok tatlı. Şuraya koyayım. Durur mu acaba? Durmuyor. Neyse elimde tutayım. Ya da şöyle koyayım. Bakın ya, yeşil elma. Arkası da böyle çok güzel. Bir mayo. O sırada Lavin. Aşkım. <laughs> Sevdin mi anneciğim? Sevdin mi aşkım? Ağzına sakın sokma. Sakın. Huy, bebeğimin uykusu gelmiş. Saçını okşuyor. Saçına dokunuyor, uykusu gelmiş demektir. Güzel mi mayon? Ama sana büyük değil mi? Ne yapacağız? Hadi teşekkür et aşkım sen de. Huu, teşekkür et aşkım. Bak mayon önünde, dondurman elinde. Dondurman elinde. Evet, dondurmanı ye. Evet. Evet aşkım. <laughs> Güzel mi? Lezzetli mi? Neyli? Böğürtlenli mi, vişneli mi o? Neyli? Eyvah. Eyvah, baban geliyor. Çok güzel bakıyorsun. Baban şimdi bozacak onu hemen.
Ne yapıyorsun aşkım? Canım. Bak bana gülüp beni tahrik etmeye çalışma, tamam mı? Yoksa gelirim seni öperim. Öpeyim mi? Bir kere öpebilir miyim? Yanağından. Bak yanağını döndü, öpebilirsin diyor. Canım. Tamam gidiyorum. Kovdu beni.
Şu koltukların yastıklarını düzeltmelisin.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bana mı diyor?
Oradaki televizyon battaniyeni katlamalısın.
Bebişim. Ben kendimden geçmişim, sen bana yastık diyorsun ya.
Klima altında yatıp battaniye örtüyor ya. İlginç. Hadi ben de Lavin'i uyutayım, sonra devam ederiz. Unuttum. Bu çocuk benim aklımı başımdan alıyor. Unuttum. Ben kahve yaptım geldim şöyle. Tatlımızı yedik. Mazlum'la birlikte kahvemizi içtik. Sona yetiştiniz vallahi. Başımdan alıyor bu çocuk. Kamera hastası bu çocuk. Aşkım, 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 aşkım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kameraya mı gidiyorsun? Al tut. Tut çek. Tut çek. Sen de vloglara başla. Vloglara başla sen de.
Saçımı çekme. Aşkım, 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 aşkım. Vallahi işimiz iş. Şu an Lavin'den dolayı hiçbir şey yapmıyorum. Uyumadı. Uyuması lazım. Onun da uykusu var ama biraz direniyor. O yüzden bir şey yapamadım. Bir yerleri süpürmek istiyordum. Makine çalıştıracağım. Sabahtan 2 kere makine çamaşır yıkadım. Bir de bir kere daha çalıştıracağım şimdi. Lavin uyusun, diğer işlerimi yapacağım. Ben bir daha bir uyutmayı deneyeyim onu. Hadi bakalım. Bana şans dileyin. 2 saat boyunca, tam 2 saat falan galiba. Arkadaşımla konuştum. Telefonda Buse'yle konuştum görüntülü. Şimdi hemen diğer işlerime kaldığım yerden devam ediyorum. Şunları atacağım makineye. Bu benim yatak odasındaki o tüylü şey. Bir de banyonun paspasını atıyorum. Bunu takmadım daha. Şöyle kalsın. Şey yapacağım. Robot süpürgeye çalıştıracağım. O da bir böyle dip bucak süpürsün, silsin evi. Güzel olur öyle. İçime siner yani. Şu topu saklayayım çünkü Mazlum bununla bayağı oynuyor. Pat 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 ses çıkartıyor. O yüzden bunu saklıyorum şu anda. Lavin'in oyuncak kutusunun içine atayım. Şimdi yemek yapacağız. Ne yapacağım? Hemen gösteriyorum. Şöyle 2 parça biftek çıkarttım. Bunu yapacağım. Yanına da böyle şey yapacağım. Patates salatası yapacağım. Ama yoğurtlu, mayonezli böyle yapacağım. Gösteririm zaten. Şimdi mutfağa girişiyorum. Acıktık, yemek yiyelim. Belki bir yerlere çıkarız çünkü. Nasıl iş yaptığıma bakın ama. Yaka iğnemle birlikte şöyle etleri sosladık. Birazcık çok büyük parçaları böldüm. Zeytinyağında bekliyorlardı. Şimdi bunları şöyle güzelce ters düz yapıyorum.
Aslında bunları sığdırırsam çok güzel olacak. Şöyle oldular. Levin'i kucağımdan bıraktıktan sonra onları halledeceğim. Şuraya dereotu maydanoz doğradım sadece. Şimdi tuz atacağım ama ondan önce yoğurdunu atacağım tuzu. Yoğurt ve mayonezi koyacağım. Sonra burada karıştırıp onu da üstüne gezdireceğim. Kaşık yoğurt, böyle 1,5 yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz mayonez. Göz kararı yaptım aslında ve tuz atıyorum. Patates tuzu sever, o yüzden birazcık elimi korkak alıştırmıyorum tuz konusunda. Patates salatamın üzerine dökebilirim.
Bak bak bak. Bak bak bak. Oo, anne patates salatası yapmış.
Besleyici, süt yapan <laughs> tabaklar. Full böyle artık yemekler yiyoruz. Şimdi size bahsettiğim o camları silmek için karışımı yapacağım. Şöyle bir fısfıslı şişe buldum. Eski bir cam sil şişesi. Şimdi bir yemek kaşığı beyaz sirke, bir yemek kaşığı bulaşık makinesi parlatıcısı ve bir yemek kaşığı da bulaşık deterjanı koyacağım. Üzerine de sıcak su ekleyeceğim. Bakalım el izi bile yapmıyor diyorlar. Bakacağız. Hadi Mazlum gel. Şimdi camları sileceğim. Lavin burada. O yüzden sessiz olacağım. Lavin uyuyor. Cam diyorum sürekli. Aynaları sileceğim. Şunları. Bakalım nasıl olacak bu. Reels çektim şu an burayı silerken. Muhtemelen paylaşırım onu. İzlemiş olursunuz bu videodan önce ya da izlemediyseniz Reels'lara göz atabilirsiniz. Onu paylaşacağım. Güzel oldu gerçekten. Denedim yani, test ettim. İz olmadı. Bakalım uzun süre kullanımda nasıl olacak. Yani illaki olur ama bence birazcık bile minimuma indirse bayağı iyi. Yani ben beğendim. Evet, bugün ertesi gün akşam. <laughs> Dün biz yürüyüşe çıktık. Bayağı uzun bir yürüyüş yaptık. Bugün de şimdi bütün dünün aynısıydı aslında bugün de. Şu an bir arkadaşımızın doğum gününe gidiyoruz. Hazırlandık, çıkıyoruz. Bebişko'yu anneye götürüp bırakacağız. Şöyle oldum. Şöyle düz tek bant ayakkabı giyeceğim altıma. Arabada görüşürüz. Videonun kapanışını artık arabada yaparız. Vallahi Levin'le <laughs> aşağı iniyorum. Gloss'umu falan arabada süreceğim.
Şöyleyim. Bu arada doğum öncesi kiloma düşmüşüm gibi bir şey. Pantolona girebildim çünkü. Oradan anladım. Oy, aşkım kameraya nasıl bakıyorsun? Aşkım. Neyse. Biz şimdi gidiyoruz. Artık aşkımı da anneme bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.